Ee, bir seyircimiz şöyle bir mesaj atmış, müsaadenizle okuyayım hocam.
Tabii ki.
Melisa Hanım, ben Dilek Yıldız. Sizin engelli kişilere ne kadar duyarlı olduğunuzu biliyorum. Ben sürekli evdeyim, emek verip Sayın Cumhurbaşkanımıza bir anahtarlık yaptım.
Ee, kendi
Bu anahtarlığı Sayın Cumhurbaşkanımıza ulaştırmamda yardımcı olan ilimiz milletvekillerimiz Tolga Ağar ve Metin Bulut'a sizin aracılığınızla çok teşekkür ediyorum demiş Dilek Yıldız. Dilek Hanımcığım, çok öpüyorum sizi. Şöyle Hüseyin'cim, ben şöyle görselimizi atmış Dilek Hanım. Şöyle numarayı da gizleyerek şöyle bir paylaşayım, seyircilerimiz de görsünler. Evet, şöyle Cumhurbaşkanımız da yollamış Dilek Hanım. Emeklerinize sağlık, yüreklerinize sağlık. Engelli kardeşlerimiz bizim başımızın tacı. Özellikle programımda onların sesi olmaya gayret ediyorum. İnşallah sizlere engel olmayalım, engellerinizi ortadan kaldıralım. Bizim sloganımız böyle. Emeklerinize sağlık Dilek Hanımcığım. Bu tür şeylerinizi yaptıkça bizimle de paylaşabilirsiniz. Ee, Yavuz Şen'i de gördüm ben görselde, fotoğrafta. Yavuz Şen'e de selamlar olsun. Kendinize de çok çok iyi bakın diyelim. Sizleri öpüyorum. Mesajımı okuduğunuz için teşekkür ederiz demiş. Ne demek Dilek Hanımcığım. Her zaman bekliyorum mesajlarınızı. Sesiniz olmaya devam edeceğim. Her zaman atabilirsiniz. Selamlar diyelim tekrar.